Türkiye'nin en yavaş büyüyen kanalına hoş geldiniz. Hepiniz nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün saçlarımızı boyayacağız. Saçlarımızı. <laughs> Evet, saçlarını boyamak isteyen varsa bu videoyu izlerken boyayabilir. Şöyle tokamı çıkartacağım. Hop. <laughs> Toka uçtu. Aldım. Saçlarımı biraz daha koyu sarı yapacağım. Şuralarında turunculuk falan vardı. Hala var. <laughs> Gördüğünüz gibi. Mor şampuan aldım fakat hiçbir şekilde fayda etmiyor. Şöyle bir renk göstereyim size. Bal köpüğü. Hemen bunları kutudan çıkartıp sıkmaya başlayalım. Bu da maske. Evet maske. Bazılarında şampuan da çıkıyor ama bunda şampuan yok. Şunları hemen alalım. Bunu da saçıma boya fırçası yaptım. Yani diğer fırçayla asla boyayamıyorum bu arada. Hemen şunlardan başlayalım dökmeye. Hop bismillah. <laughs> İyice sıktık. Ay!
Ne?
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 Bu Anne ne? Merak mı? Saçlarını arkaya al. Toka taktırmıyor şu sıralar saçlarını yine. Huy değiştiriyoruz sürekli değil mi anneciğim?
Tamam.
Sıra bunlarda. Aşkım al bunu alabilirsin. <laughs> Kız çocukları niye böyle? <laughs> Rahat durmuyorlar. Tarak düştü yine yere.
Ben buna
Aşkım hayır cız onlar cız.
buna de
Bak dayı sana bir şey almış, verecekmiş sana dayı. Hadi bak dayıya. Evet boyamızı da şöyle sıkalım içine. Hop. Seval Hanım gönlünü birazcık ettik. Şimdi ikinci boyamı da sıkıyorum içine. Hop. Şimdi boyamı karıştırıyorum güzelce. Ay bakalım nasıl olacak.
Aa, üstüme sıçrattım. Boyam güzelce karıştı.
Benim. Benim. Hayır,
Evet, şimdi eldivenimi takıp boyayabilirim.
Şimdi boyayabilir.
Şimdi boyayabiliriz. Bilir misin? Boyayabilirmiş. Bak eldiven var burada. Yapabilir misiniz?
Benim.
Al. Yavuz biri senin, biri Sevaş'ın olsun. Al.
Anne.
Al birini abiye ver. Biri de senin. Al. Abiye de ver. Al. Tamam. Evet. Hadi bakalım. Oo, yırtılıyor. İnanmıyorum. Bunun eldivenlerini beğenmedim. Bazı diğer eldivenler güzel oluyor değil mi? Aa, nasıl elime yapışıyor. Tamam oldu. Biraz üflemek lazım herhalde. Elimin sıcağını alınca yapışıyor hemen. Hop. Aa. Hı. Şu an biraz olmadı ama olsun. Hadi başlayalım. Şöyle kameraya bakıp da yapmam lazım. Cız aşkım bu cız. Şimdi boyayı saçıma sürüyorum. Tepelerden başlayacağım çünkü tepelerde turunculuk olsun istemiyorum asla. Böyle birazcık zor olacak ama.
Bak.
Önemli olan tepeler, altlarda turunculuk olsa da olur, bir şey olmaz. <laughs> Seval Hanım tarağı aldı maalesef. Aşkım bunu al, onu bana ver. Anneciğim bunu al, onu bana ver. Tamam o zaman. Aa dedi. O zaman olmaz. Seval Hanım vermek istemiyor. Şöyle aldım. Valla böyle saç boyama <laughs> şekli yok. İlk defa böyle boyuyorum bu arada. Saçlarım uzunken böyle uçlardan başlayıp dibe doğru götürüyordum ama kısa saç biraz daha zor oluyor. Aslında kolay olması lazım.
Tamam. Şimdi bir daha ayıracağım şöyle. Ama gelişi güzel boyuyorum. Sonra her yerine yediririm. Öyle uzaktan uzaktan hiç konuşmadan nasıl da boya yapıyorum, izleyin beni. Hala abone değilsin, abone olur musun? Zil tuşuna basmayı da unutma sakın.
Talat.
Aşkım lütfen, o benim. Boya var onda. Tarak orada var, alabilirsin.
Şurada. Anne. Bak çok güzel. Bak çok güzel. Bak çok güzel var. Bak.
Çok güzelmiş.
Bak çok güzel. Gerçekten bak. Bak.
Allah beni ne yapmasın, ben de
Hı.
<laughs> Ay.
güldürürüm valla. Aşkım, inan onun psikolojisi bozulmuştur bir hastalık geçirdi ya.
Oo.
Ve inatçılık yapmaz.
Hı.
Hani kimseyi sağlıklı falan yapamaz yani.
Şimdi buram bitti böyle. Bu tarafa geçeceğiz.
Öyle beslemez.
Allah.
Bir şey diyeceğim sana. Ben de annem için diyordum ki yalan ne olur diye
Sonra artık diplere miplere uçlara yedireceğim dediğim gibi.
diyordum. Ama annem çok sinirli adamdı gerçekten.
Aslında böyle boyamak daha kolay oluyormuş be. Yani ama şu an
Sinirli
Onu istiyorum. O benim.
kameraya bakarak yaptığım için zorlanıyorum tabii birazcık.
O da onu ver bana.
düşüyor gibi falan yapıyordu ama sanki zannedersin numara yapıyor gibi geliyordu yani.
Ay.
O nedenle
O bana verdi.
Saçını benim gibi boyayan var mı?
inatçıydı biraz rahat değildi.
Yorumlara yazarsanız sevinirim.
Eminim böyledir yani. Anladın mı aşkım benim?
Senin yok.
Sen ablamı izlemişsindir benim dediğimleri.
Bak senin yok, ikisi de bende.
Dediğim gibi o yıprandı hastalık laflarını dinledi.
Attım. Allah!
Bu arada camlar açık.
Ekber!
O isim verdim Adını Sarı
Evde yapıyorum ama
Fatih yok.
öyle çok kokusu yok bu boyanın yani. Hı. Allah. Hı. Nasıl olacak çok merak ediyorum şimdi. Keşke hemen sürülür sürülmez 5-10 dakika bekleme süresi olsa. Ama olmuyor maalesef. Hı.
Bir tane kuş var yavruda.
Şimdi sıra arkalarda. Arkaları nasıl yapacağım bilmiyorum.
Böyle yapıyor. Yuvadan götünü
Saçlara bak. Şöyle vereceğim.
Ben kaydettim bir tanem.
Oy.
Öpüyorum seni aşkım.
Bitmedi, bitmedi annem, bitmedi.
Efendim. Alo.
Şöyle enselerime de sürüyorum.
Aleyküm selam canım. İyiyim bir tanem. Kimsin?
Önceden iki kutu boya benim upuzun saçıma yetiyordu. Şimdi bu yetmeyecek gibi geliyor bana ya.
Aa, Pakize numaralar silindi aşkım yine benim eski telefonlardan çektiğim beni.
Şöyle yapacağım. Bir daha tekrardan. Şimdi uçlarını uçlarını süreceğim. Oy.
Ay yok yok aşkım ya.
Biraz koyu gibi mi olmuş ne?
Şey, diğer telefondan aldım, diğer telefona takınca sim karttan siliniyor numaralar.
Hı.
He, he canım.
Hop.
He babacığım. <laughs> Ama çok tatlı Pakize teyze de.
Yavuz Efem.
He, çok tatlı çok. <laughs> He, kuyruk.
Ne?
Şimdi şöyle tutam tutam boyayacağım saçlarımı.
He he, aynen aynen. Ama çok tatlı. Şey, internetten buldum aldım.
Allah.
He, aynen aynen.
Hepsini boyayacağım. Sonra bir güzel tararım. Ben hep böyle yapıyorum yani.
He ya. <laughs> Allah yarabbim. He, aynen. İnşallah. İnşallah. Pakize de kudurur Mustafa nişanlandı diye. <laughs> He. Heh, aynen aynen. Aynen. Vallahi. Evet. Aynen aşkım. Sen nasılsın?
Şöyle artık fırça kullanmıyorum.
O iyi. Özlem saçını boyuyordu.
Elimle yapacağım.
Annesinin yanında duruyor o da. He, aynen. Çok tatlı.
Şöyle bir tarakla da tarayayım. Boya gitmeyen yerlere boya gitsin.
E, sen de sen ona bana deseydin senin de var tüysüz kedin bak böyle deseydin.
Onların buyruğu geldi de.
Efendim aşkım. Tamam. Şöyle güzelce burama sürdüm. Burası tamam.
He he vallahi billahi.
Buram bitti. Ben boyayı buraya da sürüp hemen geliyorum.
Sorma.
Çünkü burada aşırı zor oluyor. Saçlarımı boyadım. Kaşlarımı da boyadım. Saçımı boyarsam kaşımı da mutlaka boyuyorum. Hemen şimdi çöp poşeti geçireceğim kafama. Hi Barbie. Allah, sabırsızlıkla bekliyorum. Bu işte bal köpüğü dediğim gibi. Diğer saçımdan daha koyu olacak.
Ya aşkım benim kızlarımın yanında suçlu ne geliyor?
Diğer saçıma da şey yapmıştım.
Benim kadar güzel olması
İlk 7 tona kadar açıcı var. Bir markanın.
Afiyet olsun bebeğim.
Onu kullanmıştım. Öyle saçlarımı açtım. Sonrasında küllü sarı kullandım. Küllü sarıyla sarı karıştırdım. O şekilde bir hal aldı. Şimdi iki tane bal köpüğü kullandım. Hadi bakalım nasıl olacak. Bekliyorum. Bakalım beğenecek misiniz? İnşallah bunu beğenirsiniz. Kaşları silme vakti geldi. Yılan kaşlarımı siliyorum.
Goller.
Renk değiştirdi.
Niye siz bunun yerini bozmayın aşkım? O orayı seviyor. O orayı seviyor.
Güzel oldu, güzel. <laughs> Bir 10 dakika kaldı. Ana o. Kameraya bakarak yapmak neden zor olur ki?
Allah bunları kim döktü ya? Sizi gidi sizi.
Kim?
Galiba bitti.
Şeyler almak istiyordu. Annem de dedi.
Bence güzel oldu. <laughs> Ay, saçlarımı merak ediyorum. Saçlarım daha zamanı var. Şu anda tam 30 dakikam var. Bu da Gollum'un tokasıydı. Anam! Buram boya olmuş. Neyse, zamanla gider. Ya da dur bakayım sileyim.
Nasıl bakayım? Ya bak ona bak.
Çıkıyor galiba. <laughs> Ene. İşte bu koyu boyaları o yüzden sevmiyorum. O yüzden saçımı sarıya çevirdim.
Bak bak adam da alalım.
Çünkü koyu boyaları kendim yaptığım zaman her yer batıyor.
Dur bak dur. Tamam mı alacağım ya? Ben sana dondurma alacağım, tamam mı?
Kuaförde sarı saç yaptırdığım zaman gerçekten saçlarım yanıyor.
Mama mama.
O yüzden kendim evde yapmayı istiyorum.
Dondurma alacağım.
Çünkü kendim yaptığım zaman öyle yanmıyor yani.
Anne bu benim dondurma.
Açıcıdan.
Onların açıcısı daha şey.
Hayır. Dur.
O yüzden. O 7 tonu olan açıcılar çok iyi.
Aa, şuna bak. Bak tut.
Onu 40 dakika saçınıza tutabilirsiniz. Tabi saçınız benim gibi çok yıpranıksa yapmayın. Biraz yandı. O yüzden gene kestireceğim.
Hayır şuna baktım.
Ne güzel saçlarım uzamıştı.
Vay dur dur alamaya bak.
Ve ilk defa eşim varken o kadar uzun saçlarım vardı.
Bak alama. Hayır yapma dur ya dur.
Mutluydum, huzurluydum. Sonra işte böyle moral bozulunca ben işte ya mesela alışveriş yapmak isterim, ya saçıma takarım, ya bir şeyler olur.
Dur dur dur. Dur ama dur dur. Dur dur. Öyle isterim bunu.
Böyle stresimi o şekilde atıyorum.
Dur. Dur.
Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Olsun. Kökü bende yine uzar. İşte insan eşinden, evinden, kaldığı yerden, şehirden uzaklaşınca ruh hali de farklı oluyor.
Hayır dur dur.
Kendine bir şeyler yapmaya çalışıyor. Kendiyle uğraşıyor. Rabbime çok şükür olsun kendimle uğraşıyorum. <laughs> Ne yapayım?
Bak.
Böyle böyle zamanla daha da düzeleceğim. Daha da güzel olacak inşallah her şey. Sizlere duacıyım. Beni hangi ülkelerden izliyorsunuz? Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Çok sevinirim. Çok merak ediyorum. Yavrularım oynuyor. <laughs> Şimdi size ne göstereceğim biliyor musunuz? Çok tatlı. Anne.
Bana bak yapıyor.
Anne. Çok tatlısın sen. Gel.
Ne yapalım?
Heh, nereye gidiyorsun? Gollüm. Bak bak oraya bak bak bak. Gollüm. Bak oraya bak oraya bak. Yok. Allah. Gollümü rahat durmuyor. Annem. Annem.
Neyine bakalım?
Hop. Gel buraya gel.
Çok iyi sana.
Gidemezsin. Nereye gidiyorsun? Hop. Aha atladı kaçtı. Gel buraya gel. Gel buraya. Sen nereye gideceksin? Nereye gideceksin sen? Sen nereye gideceksin ya? Sen nereye gideceksin ya? No, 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 no. Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz?
Ay.
Anam üstümü de hep boya yapmışım. Tamam gidebilirsin. Bay bay. Aa, aa, gidiyor. Kız tırnağını taktım ona. Kız. Kız çini yerim kız.
Ne?
Kız çini yerim kız. Gel sen çok güzelsin ya. Çok güzelsin. Çok tatlı ya. Çok tatlı bu ya. Çok tatlı bu.
O o ne?
Çok tatlı. Bakın çok tatlı bu.
O ne?
Yerim ben bunu.
Bak sen de bakayım. Sen. Sen.
Seni ısırırım. Isırırım ben bunu.
He, ben miyim? Ben.
Oh.
Evet aşkım abone geliyor.
Bak. Bal bu bal bal.
Hep sık geliyor o da. Ona da engel oluyor bence bu yavşak gerçekten.
Bak sen ne güzel. Sen
Merhaba de merhaba. Merhaba, nasılsınız? Like atmayı unutmayın.
Anne bana
Yıkama zamanı geldi. Şimdi hemen saçlarımızı yıkayalım.
Aşkım sen bana gelmezsin. Ben ne işim var? Buraya gelseydin bana iki gülerdik oynardık. Ne güzel tatil ederdin.
Yes. Allah
yardımcısı olsun ablanın da.
Yes. Yes.
Ne bileyim bilmiyorum ki ne desem ya. Biz iyiyiz bir tanem. Cimcimen de iyi. Kedimizi görmüşsündür işte.
Evet, saçlarım böyle oldu. Dipleri de böyle oldu. Annem beğendi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Biraz daha kuruması lazım. Uçları falan hep yandı. Hatta bayağı buralara kadar yandılar. Kestirmem lazım. İşte saçımla uğraşmasaydım iyiydi ama işte ben böyle durumlarda yani strese girersem falan kirpiklerim bile dökülmüştü. Onu size göstermedim. Böyle saçlarım mesela buralarımda kellerim vardı. Onlar geldiler ama olsun. Dediğim gibi kestireceğim. Yeniden uzatacağım inşallah. Mutluydum. Güzel günlerim olmuştu. Yine de güzel günlerim var. Rabbime şükürler olsun. Annem olduğu sürece her zaman mutluyum.
Anne altına.
Çocuklarım olduğu sürece her zaman mutluyum. Sizler de varsınız. Rabbim binlerce kez razı olsun. Ama işte dediğim gibi ruh halim biraz karışık. Rabbim biliyor. Yani biraz daha toparlanma sürecindeyim. Acı asla geçmiyor. Geçmeyecek de. Böyle yani. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Nişandan sonra, Mustafa nişandan sonra biraz daha kestireceğim saçlarımı. Ondan sonra da belli bir süre hiçbir şekilde ne boya yapacağım ne şey yapacağım. Sadece bakım yapacağım. Onun haricinde boya falan sürmeyeceğim. Sürdürürsem sadece kuaföre gidip dip boyası yaptırırım ama uçlarına asla dokunmayacağım. Yavuz'un da dayısıyla markete gitmişti, geldi. Ona bir şeyler almış, abur cubur. <laughs> Yesinler. Her çocuk abur cubur yiyor sonuçta. Değil mi annem benim?
Tamam.
Ben bile seviyorum, bu yaşımdayım, abur cubur yemeye bayılıyorum. <laughs> Çikolata, cips.
Her zaman yemiyorum ama her zaman da yedirmiyorum. Haftada bir veya iki çocuklara yediriyorum.
Ben
Her ne kadar bazıları çok bilmiş konuşsalar da kola cips kola cips diye. <laughs> Olsun. Ne yapıyormuşuz? Bir daha yapmıyormuşuz. Kafaya takmıyormuşuz. Aynen öyle. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Çocuklar eşya değil. Çocukları asla kullanamazsınız. Hiçbir anne zaten çocuğunu kullanmaz. Çünkü onlar bir eşya değil. Bir araç, gereç bir şey değil yani, anladınız mı? Hiçbir anne evladını kullanmaz, anne olan bir anne. Bu şekilde evlatlarım için destek istiyorum. Kendim için de destek istiyorum sizlerden. Yorumlarınız çok güzel. Bunlarla çok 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 motive oluyorum. Çok böyle mutlu oluyorum. Sevindiriyorsunuz beni. Rabbim de sizleri sevindirsin. Hayat öyle veya böyle devam ediyor. Ne yapacağız? Mutlu olacağız. Bitti. Yaşamak güzel. Ama acılarımız, sıkıntılarımız, dertlerimiz yakamızı bırakır mı? Bırakmaz. O bir gerçek. Olsun. Acısıyla tatlısıyla hayat devam ediyor. Bu şekilde ben sizleri çok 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 öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Rabbime emanet olun. Hoşça kalın. Bizimle kalın. Öpücük. Bay bay.